Yeni Asır Televizyon'dan hepinize iyi günler diliyoruz. Evet, bir çarşamba Gönülle Yaşam tekrar sizlerle beraber. Evet, bugün Doktor Berkan Savaşçın bizlerle beraber. Herkesin tanıdığı, bildiği ve gerçekten özel konularda çok çok özel ameliyatlarla adını duyuran diyeceğim. Çünkü programımızda tanıdıktan sonra sizler de bana hak vereceksiniz. Bugün guatr'ı konuşacağız ama tabii bu tiroid bezi hastalıkları olarak belirtiliyor. Önce hoş geldin diyorum kendisine Doktor Berkan Savaşçı.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Yeni Asır Televizyonu'na bugün ilk kez tanışıyorum. Bu olanağı sağladığınız için <laughs> teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de çok mutluyum çünkü çok yoğun çalıştığınızı biliyoruz. Bu arada bize de fırsat ayırdığınız için biz de çok mutluyuz gerçekten. Sizden çünkü çok doğru, çok güzel haberler, çok güzel bilgiler alacağımızdan eminim. Evet, sizler de telefonlarınızla, sorularınızla bizlere katılabiliyorsunuz. Tabii ki 488 34 91 numaralı hattımızdan bizlere sorularınızla ulaşabilirsiniz. Evet, Doktor Berkan Bey, özellikle son dönemde çok duyuluyor bu tiroid bezi ile ilgili hastalıklar bir şekilde arttı sanıyorum.
Tabii.
Çünkü çok fazlalaştı. Neredeyse 3 insandan birinde bir şekilde bir hastalık, bu guatrla ilgili bir hastalık duyuyoruz. Bunun sebebi nedir? Tiroid bezi ne tarz bir organ? Nedir önemi bizim için? Bunları tek tek sizden öğrenebilir miyiz?
Evet, aslında çok derin ve çok büyük bir konuyu bir dar zaman içerisinde anlatmaya gayret edeyim.
Hı hı.
Tiroid bezinin işi aslında vücudun bazal metabolizmasını ayarlamaktır diye geçebiliriz. Bazal metabolizma nedir?
Hı hı.
İşte siz yemek yemiyorsunuz, hareket etmiyorsunuz diye düşünün. Yani uyuyorsunuz, hareketsiz haldesiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bu hareketsiz halinizde vücudunuz, işte kalbiniz çalışır, saçınız uzar, akciğerleriniz solunum yapar, böbreğiniz çalışır gibi standart bir bazal yaşam standardı devam ediyor vücudunuzda.
Hı hı. Hı hı.
İşte bunun için harcanan enerji miktarına bazal metabolizma denir.
Hı hı. Evet.
Bu bazal metabolizmayı tiroid organize ediyor. O halde tiroid bezinin işi vücutta her organın işiyle bir yerden ilişkisi var. Yani saçınızın uzamasıyla da alakası var, kan yapımıyla da alakası var, kalbin atımıyla da alakası var, böbreğin çalışmasıyla da alakası var.
Hı hı. Her şeyle.
Niçin? Tiroid bezi az çalışırsa bunlar az enerji üretildiği için mevcut olan az enerjiyi vücut doğru kullanmak için tasarruf tedbirleri uyguluyor kendi içinde ve hayati önem arz etmeyen yerlerden tasarrufa gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne demek istiyorum?
Hı hı.
Tiroid bezi az çalışıyorsa çalışma olarak o zaman hipotiroid, işte halkın meşhur dediği tiroid yetmezliği oluyor.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Sonuçta tiroid bezi işte kalbi, böbreği, akciğeri durduramayacağı için saç uzamasını durduruyor. Mesela kişinin saçları dökülmeye başlıyor.
Deri hücrelerinin yenilenme hızını azaltıp onun nemlenmesini durduruyor.
Hı hı.
Pul pul deride dökülmeler oluyor.
Dökülmeler başlıyor.
Kan yapımını bir miktar baskılıyor. Hafif anemi yani kansızlık ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Az enerji ürettiği için kişi aynı miktar yemek yese de bile enerji fazlalığı ortaya çıkıyor ve yani az enerji harcanıyor, aynı miktar enerji alınıyor.
Hı hı.
Bu durumda hızla kilo alma başlıyor.
Aa, kilo alma başlıyor tabii ki.
Tabii ki çok.
Tabii ki. Doğru. Doğru.
Tiroidin aslında iki grup hastalığı var. Biri çalışması, biri yapısıyla ilgili hastalıklar.
Hı hı. Hı hı.
Bu çalışmasıyla ilgili hastalıklar. Bir de tiroidin yapısı
Hı. Ha, bir de yapısal tabii ki.
çalışma hızının artması durumuna da zehirli guatr diyoruz.
Hı.
O da tiroid hastalığı tabii.
Çok duyarız zehirli guatrı.
Bu sefer çok çalışıyor. Çok çalışınca enerji fazlası çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Fazla olan enerjiyi vücut ertesi güne banka gibi yatıramıyor. O gün bitirmek zorunda.
Hı hı.
O zaman enerjiyi harcamaya çalışıyor. Bu enerjiyi harcamanın en iyi yolu ne mesela? Isı.
Hı hı.
O halde vücudun yüzeyel ısısı artıyor kişiye. Kışın ortasında bile ter basmaya, sıcak basmaya başlıyor.
Aa evet tabii tabii.
Örneğin kalp hızının atımı 80'den 120'ye çıkıyor.
Doğru.
Kalbi daha çok çalıştırıyor.
Hı hı. Daha çok atlıyor. Doğru.
Kişi yerinde duramıyor fazla enerjiyi harcamak için. Aynı miktar yemek yiyen kişi daha çok enerji harcadığı için hızla kilo kaybı ortaya çıkıyor. Yani bunlar bazal metabolizma ve tiroid ilişkisi bu.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Tiroidin bundan çalışmasıyla ilgili hastalıklar.
Hı.
Bir de yapısıyla ilgili hastalıklar var. O da meşhur işte nodül var mı yok mu, tiroid bezin büyümüş mü büyümemiş de denilen hastalıklar.
Evet, evet, evet.
Eğer tiroid bezinin içinde nodül varsa buna nodüler guatr adını veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte o
Guatr adı çok duyuluyor çünkü yani tiroid bezinin hastalıklarından bir tanesi aslında.
tiroid bezinin hastalığı demek. Evet. Tabii tiroid bezinin hastalığı demek guatr.
Hı. Guatr. Hı hı.
Aslında tabii tiroid bezinin çalışma hastalığına guatr denmez. Yapısıyla ilgili hastalığa guatr denir.
Hı. Hı.
Çalışmasına hipotiroidi ya da hipertiroidi adı verilir.
Yapısıyla. Hı hı.
Yapısıyla ilgili hastalıklara guatr denir.
Guatr.
Eğer içinde nodül dediğimiz urlar, kitleler varsa buna nodüler guatr.
Hı hı.
Yok ama büyümüşse, genel olarak büyümüşse diffüz yani yaygın guatr dediğimiz isim verilir.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Tabii nodüler guatr deyince iş daha da dallanıp budaklanıyor. Hani ağacın dalları gibi bu artık. Nodüler guatr olunca bu nodüller sıcak mı, soğuk mu, ılık mı diye başlıyor.
Aman Allah'ım ne kadar çok
Bu nodüller kanser mi değil mi diye başlıyor. Yani her nodüler guatr kanser, tiroid kanseri anlamına gelmiyor.
gelmiyor.
Aksine %85-88'i kanser değil bunların.
Neyse çok şükür.
Ancak %12-15'inin kanser çıkma riski var.
Hı hı.
Ama tabii bunu da işte o nodüllerin büyüklüğü, İçindeki hücrelerin tiroid beziyle aynı hücrelere ait olup olmadığını saptamak ya da bir iğneyle içinden örnek almak gibi yöntemlerle biz de bunu kendimizce olabildiğince aydınlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Nodüler guatr dediğimiz olaylar cerrahinin alanına giriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diğerleri çalışma bozukluklarıyla olanlar daha çok endokrin ya da dahiliyenin alanına giriyor.
Peki şöyle bir soru akla gelir. Yani bunların olması için bir sebep olması gerekiyor vücutta tabii ki.
Evet.
Bu sebebi yaratan etkenler nelerdir? Biz bu tarz bir hastalığa sahip olmamak adına sağlığımızla ilgili bir şeyler yapmak durumunda mıyız? Yoksa kalıtımla bu bizim ailemizde varsa bu bize gelecektir gibisinden bir handikapımız mı var?
En az ihtimal genetik geçiş bunların içerisinde.
Hı. Hı.
Ama mesela yaşadığınız bölgedeki yedikleriniz, içtikleriniz bile bu işe etkili. Örneğin Türkiye'de mesela Karadeniz bölgesinde endemik guatr dediğimiz bölgesel guatr vardır. Çünkü orada tüketilen kara lahana bitkisi vücuda aldığınız iyotu bağlar.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla iyotu vücut yeterince kullanamadığı için tiroid bezinde guatr dediğimiz fonksiyonel ya da yapısal bozukluklar ortaya çıkar.
Hı hı.
Bu tip aldığınız gıdalarla ilgili örneğin Ege bölgesinin belirli yörelerinde içilen sudaki bir takım maddelerin benzer etkilerde olduğu ve bu yüzden o bölgelerde guatrın daha fazla olduğuna dair bilgiler var elimizde.
Ha, gıdalarla ilgisi var. Hı hı. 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 Hı.
Bunların dışında hani şimdi artık doktorların da çok güzel saklanacak bir şeyleri oldu, köşeleri oldu savunmaya geçtiğimiz anda.
Hı hı. Hı hı.
Bugün yaşadığımız ortamdaki gerek stres, gerekse radyasyon, gerek kullanılan telefonlar, mevcut radyoaktivite, bütün bunların hepsi hava kirliliği ve benzeri şeyler vücudun çalışma düzenine o kadar olumsuz etki ediyor ki.
Evet. Doğru dediğiniz.
Örneğin biz eskiye nazaran tiroid kanseri görülme oranını her geçen dönem içerisinde bir miktar daha yükseldiğini görüyoruz.
Yükseliyor.
Yani ben bundan 20 yıl önce Amerika'dan gelen yayınlarda %12-15 kanser oranını gördüğümde derdim ki bizim Türkiye'de bu kadar yüksek oranda değil.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar herhalde Amerika'nın oranları derdim.
Değil. Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi bizde de %12-15 oldu artık yani.
Yükseldi. Oo.
Bize de oran yükseldi.
O zaman bir yerde bir yanlışlıklar var demek ki doktor bey.
Daha sıklıkla tiroid kanseri görüyoruz. Yani radyoaktivitenin tiroidin çalışma sistemine ve kendi yapısına çok olumsuz etkileri var.
Hı hı. Hı hı.
Hani şimdi herkesin meşhur sözü cep telefonları, bu baz istasyonları, yok işte mevcut evlerimize giren mikrodalga fırınlardan kullanılan televizyonlara kadar her yerden dağılan radyoaktivitenin tiroid fonksiyonlarına olumsuz etkisi biliniyor.
Hı hı. Fırınlar. Hı hı. Hı hı. Aktiviteler tabii. Biliniyor.
Biliniyor tabii.
Bilinmesine rağmen de daha da fazla kullanılmaya devam ediyor.
Yani genetik bunların içinde çok daha geride kalıyor.
Bazen dikkat ediyorum. Neredeyse iki kulağında iki ayrı telefonla konuşan kişiler görüyoruz etrafımızda.
Aynı, kesin doğru söylüyorsunuz. Kesin doğru söylüyorsunuz.
Yani artık bu kadarı da olmaz diyorum bazen.
Evet, yani bunların hepsi çok olum.
Yani ona bağımlı yaşanıyor.
Ne yazık ki sağlığımızla kumar oynuyoruz gibi geliyor bana bir yerde.
Evet. Yani işte teknoloji bir yandan iyi, bir yandan kötü. Bir yandan kötü.
Evet doktor bey. Evet, bir yandan da kötü. Evet.
Bir de izin verirseniz tiroid iltihaplarıyla ilgili iki kelime edeyim.
Rica ederim.
Çünkü o da herkesin aklında. Şimdi ben bu çalışmasını anlattım, yapısını anlattım.
Hı hı. Hı hı.
Bir de herkes diyecek ki ben işte çok geliyor.
Hastalıkları derken.
Hashimoto tiroiditi oldum ben.
Evet, adı güzel ama kendisi kötü bir hastalık var.
Ne demek?
<laughs> Bir izleyicimiz hattaymış.
Evet. Aman lütfen buyurun.
Sorumuzu alalım.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Alo.
Buyurun.
Alo. Alo, sesim...
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Doktor Bey, bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
Buyurun efendim.
1998 yılında hanımın guatr ameliyatı oldu. Guatr ameliyatı olurken tiroid bezleri iltihaplı dediler, aldılar.
Evet, evet,
Ve şu anda devamlı kalsiyum yetersizliği baş gösteriyor.
evet.
Ne yapabiliriz?
Şimdi tiroid ameliyatlarındaki bir yan problem bu.
Hı hı.
Tiroid bezinin alınmasıyla ilgili değil aslında. Tiroid bezi ameliyatı, tiroid bezinin alınması sırasında, ameliyat esnasında tiroid bezinin etrafında 4 ila 6 tane paratiroid dediğimiz tiroid bezinin yan bezleri vardır.
Hı hı. Hı.
Paratiroid bezleri. Bu bezler vücudun kalsiyum mekanizmasını ayarlar.
Hı hı.
Bu bezler alındığında ya da zarar gördüğünde ameliyat esnasında paratiroid hormon yetmezliği oluşur.
Hı hı.
Bu da vücudun kalsiyumunun emilimini, aldığınız gıdalarda kalsiyumun emilimini bozar.
Ha.
Buna bağlı olarak hipokalsemi dediğimiz kalsiyum yetmezliği ortaya çıkar.
Ki olmuş sanırım hanımefendi de.
Evet, anlatılan bu, anlattığım kadarıyla bunun için bir takım ilaçlar var.
Evet.
Bu ilaçları kullanmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
O ilaçları eğer kullandıktan sonra, kullanırken çok fazla problem yaşamıyorsunuz ama böyle bir ilaç tedavisini mutlaka ve mutlaka tıbbi ilaç tedavisi yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Başka türlü çaresi yok. Çünkü paratiroid bezi nakli falan gibi bir elde mevcut bir şey yok.
Hı. Ha.
Onun için önemli olan ameliyat esnasında bunu fark edip o paratiroid bezini bir şekilde bir kasın arasına yerleştirmek.
Hı hı.
Olmuyorsa ve kalıcı bir hasar olmuşsa ömür boyu, yaşam boyu ilaç kullanmak gerekiyor.
Evet.
Yalnız hocam, <clears throat> doktor bey farkına varmış bunu da ameliyat esnasında.
Buyurun.
Ameliyat normal 1 saat süren ameliyat 1,5 saat, 2 saat gibi sürdü yani.
Evet.
Doktor dedim ben neye geç çıktı dedim de. Dedi tiroid bezler dedi iltihaplanmış dedi. Onun için dedi geç kaldı dedi.
Evet. Evet.
Komple temizledim dedi.
Hı hı.
Evet.
Bunun tedavisi yok diyorsunuz yani, ilaç devamlı ilaç kullanması.
Mutlaka devamlı ilaç kullanılması lazım. Paratiroid dediğimiz tiroidin yan bezlerinin, paratiroid bezlerinin hasarlanmasına bağlı ortaya çıkan bir konu bu. Onun için başka şansınız yok. Ömür boyu ilaç kullanmak zorundasınız.
Tamam, doktor bey de aynısını söylemişti zaten, ilaç kullanması gerekiyor dedi.
Evet. Başka şansınız yok efendim.
Oldu, sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim.
Evet efendim, iyi günler, geçmiş olsun diyoruz
İyi günler.
Geçmiş olsun efendim.
efendim.
Evet, ne yazık ki bunlar bazı handikaplar, bazı operasyonlar neticesinde ömür boyu ilaç kullanmak gibi bir sorunla karşılaşılıyor tabii ki.
Evet, ortaya. Şimdi tiroid ameliyatından sonra kullanılan ilaçtan farklı bir şey bu yalnız. Bu paratiroid hormon eksikliğine bağlı kullanılan bir ilaç.
Hı hı. Tamamıyla farklı. Hı hı hı.
Evet, evet, evet. D vitaminli bir ilaç kullanılıyor.
Kalsiyum takviyesi ömür boyu yapılmak zorunda.
Artı devam ediyor tabii. Hem kalsiyum alıyorsunuz ama bundan daha önemlisi bu ek ilacı kullanarak vücudun kalsiyumu emmesini sağlamaya çalışıyorsunuz.
Yani çünkü ne kadar kalsiyum alırsanız alın vücut ememiyor onu.
Emilmedikten sonra işe yaramıyor.
Emilimini sağlamak adına da bir başka ilaç.
Evet. Ya, tabii ilaçla, evet, emilimi sağlamak, evet.
Hem kalsiyum takviyesi hem de emilimi sağlayacak iki ayrı türde takviye gerekiyor.
İlaç kullanmak lazım.
Evet, anladım. Hı hı. Evet, iltihaplanma dedik.
Evet, aslında tiroidit yani tiroid bezi iltihabı çok basitçe vücudun normalde bir arada yaşaması gereken, hani tiroid bezinin içindeki hücreler vücudun doğal hücreleridir.
İltihapla ilgili bir soru geldi aslında. Hı hı. Hı hı.
Bunların herhangi bir vücuda zararlı bir yönü yoktur ama şu anda mekanizmaları farklı farklı olan bir takım nedenlerle vücut tiroid bezini, hücrelerini düşman görmeye başlıyor. Çok basitçe anlatmaya çalışıyorum ve bunun sonucunda onlara yönelik asker üretiyor.
Hı. Allah Allah.
Onlarla savaşmak üzere antikor üretiyor ve bu antikorlar tiroid bezi hücrelerini harap etmeye başlıyorlar.
Çok enteresan. Vücut kendi içinde bir savaş yapıyor o zaman açıkçası.
Evet, evet, evet. Ve sonuçta tiroid bezi buna bağlı olarak tiroid bezi kimi zaman yetmez diye, kimi zaman da aşırı çalışmaya gidiyor. Farklı isimler var burada.
Hı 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 hı
Bulan kişilerin ortaya koyduğu isimler var. Bunun sonucunda çalışması, fonksiyonunda bozukluk oluyor. Eğer buna yönelik yeterli tedavi yapmazsanız, örneğin tiroid yetmezliği gelişmiştir hastada.
hı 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 hı.
Aslında grip gibi geçiyor bu, yani boğazda hafif bir ağrı kaşıntıyla geçiyor.
Ha.
Kişi ondan sonra diyor ki hızla kilo almaya başladım, saçlarım dökülüyor, derim kurudu gibi bir takım ödemler oluştu gibi bir takım şikayetlerle geliyor.
Hı hı hı
Eğer Hashimoto dediğimiz işte bu hastalığın adı tiroidit olmuşsa ilaç takviyesi yapmak zorundasınız.
hı hı.
Yapmazsanız ileride buna bağlı olarak nodül gelişip ameliyata kadar giden bir takım sonuçlar doğurabiliyor.
Hashimoto da biraz fazla çalışması ve zayıf, az çalışması mı zayıflık mı oluyor?
Az çalışması. Az çalışması onda kilo alma oluyor.
Kilo alma oluyor.
Evet, diğeri yani hipertiroidili olan tiroid iltihabına Basedow-Graves dediğimiz bir olay.
Hı hı.
Bunda hızla kilo kaybediyor kişi.
Ha ha.
Onda da tiroidin bu çalışmasını yavaşlatmak için bir takım ek ilaçlar kullanmak zorundasınız.
Hı hı.
Ama bunlar mikrobik bir iltihap değil.
Değil.
Hayır, kesinlikle mikrobik değil. Bunlar vücudun kendi içinde geliştirdiği bir takım anlaşmazlıkların doğurduğu iltihaplar.
Buna ne sebebiyet veriyor biliyor muyuz?
Tabii ki çok net elimizde bir takım bilgiler yok ama dediğim gibi çevre faktörlerinin bu işte çok son derece olumsuz etkileri var.
Bilgiler yok. Yani tiroid bezinin bu kadar önemli olduğu aslında evet ya ben inanamıyorum.
Çok önemli. Vücudun temel bezi, ana çıkış noktası. Hani ben kazan dairesi derim. Her yere o çalışıyor, her şeye ulaşıyor. Yani tiroid bezinin fonksiyonlarındaki bozukluk, <laughs> çalışmasındaki bozukluk insanın günlük yaşamını yaptığı, yani yol yürürkenki yorgunluğundan Kan yapımına, kilosundan saçının teline, tırnak uzamasına kadar etkilidir efendim.
Evet, aslında kazan dairesi doğru. Hı hı. Ve biz bunları da farkında olmadan aslında başka hastalığa yorumluyoruz. İşte saçım dökülüyor stresten diyoruz belki.
Tabii ki.
Ay çabuk yoruluyorum, kilo aldım galiba diyoruz.
Evet.
Aslında hepsi bir bakıyoruz ki tiroide, neticede tiroidde birleşiyor da olabilir aslında.
Olabilir. Olabilir, kesinlikle olabilir. Bakın şunu söylemek istiyorum ben. Tiroid bezi, yani eğer bir kişide bir takım şikayetleri varsa, örneğin kilo alıyor, örneğin saçı dökülüyor, örneğin ödemleri oluşuyor, örneğin hızla kilo kaybediyor, ateş basıyor gibi bir takım çarpıntıları var gibi bir takım şikayetleri varsa mutlaka bu kişilerin tiroid hormonlarına kanda baktırması lazım.
Hı, hı, hı. Evet. Kaybediyor. Hı hı, hı hı, hı hı. Baktırması gerekiyor.
Ama ben tiroid hormonlarına kanda baktırdım, benim tiroidle ilgili hiçbir sorunum yok diyebiliyor muyuz?
Hı. Hı hı.
Hayır, bu sırf çalışmasını gösteriyor. Yapısını görmek için de ultrasonla tiroid bezinin incelenmesi gerekiyor.
Ha, o da yetmiyor. Yani ille kan testiyle yapılıp da ben rahatım demeyeceğiz.
Sadece çalışmasını görürsünüz. Hayır, hayır.
Ama ultrasonografiyle her şeyi netleştiriyoruz.
İle o zaman yapısını görmek gerekiyor.
Evet, bir telefonumuz varmış, bekletmeyelim.
İkisi bir yer. Evet.
Alo.
İyi günler.
İyi gün.
İyi günler efendim, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Ben hocamıza şey soracaktım. 4 sene önce ben guatrdan ameliyat oldum.
Evet.
Evet.
Ama tekrar üredi dediler şey için, guatr için.
Evet.
Aşırı derecede kilo alıyorum. Levetrol içiyorum. Her gün bir taneydi, 1,5'a çıkardılar. Şimdi ikiye çıkarttılar.
Evet.
Ne yapabilirim diye onun için aramıştım. Çok aşırı derecede kilo alıyorum şu anda.
Evet. Hı hı.
Şimdi yine ameliyat sonrası bir sıkıntı.
Dediğiniz gibi.
Şöyle söyleyeyim, bir defa eğer tiroid bezini alınmışsa ki bir bölümü alınmış herhalde yeniden olduğuna göre, alınan bölüm mutlaka tiroid bezinin kana verdiği hormon miktarını azaltmıştır.
Hı hı.
Bunun için tiroid hormonu kullanıyor hastamız.
Hı hı.
Alınan tiroid hormonunun yeterli dozda olup olmadığını kan testiyle görmek lazım.
Hı hı hı.
Eğer tiroid bezinden salgılanan hormonlarla tiroid bezini kontrol eden tiroid stimulating hormon dediğimiz, tiroidi uyaran hormon dediğimiz hormon düzeyleri tamamen normalse, yani hem T3 hem T4 hem de tiroid stimulating hormon TSH, tiroidi kontrol eden hormon, bu üçü de normal değerlerdeyse alınan ilaç yeterli demektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Onu soracaktım. Hı. Hı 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 hı.
Buna rağmen kilo alıyorsa bunun nedeni tiroid bezi değildir. Şimdi bu birincisi kısmı. Ama eğer aldığınız ilaç o kan değerlerini hala yetmezlik düzeyinde tutuyorsa ilaç dozunun ayarlanması gerekirse ilacın değiştirilmesi gerekir.
Hı hı. O zaman böyle bir sorun mu yaşıyor?
Bir. İkincisi, bir defa bunu kontrol etmek gerekir. İki, tiroid bezinin normal çalışmasını sağlayacak miktarda ilaç alınmasına rağmen Oluşan sonradan ameliyat sonrası oluşan nodüller büyüme gösteriyorsa ciddi bir konsültasyonla gerekirse ikinci bir ameliyatla kalan bezin de tiroid nodülleriyle birlikte alınması gerekebilir.
Hı. Hı.
Burada ikili bir olay var. Birincisi kilo alıp vermesi, diğeri nodüller.
Hı hı.
Eğer kilo alıp vermesini kandaki tiroid hormonlarıyla takip etmek lazım. Bunların normal değerlerde olmasını ilaç dozuyla ayarlamak lazım.
Evet.
Aldığınız ilaç buna yetecek. Eğer yetiyorsa hala kilo alıyorsanız bunun nedeni tiroid bezi değil.
Hı.
Ama nodüllerin bu ilaç alırken büyüyüp büyümediğine bakmak gerekli.
O zaman tekrar bir kontrol gerekiyor.
Evet, mutlaka ciddi bir kontrolden geçmek gerekiyor.
Doktor Bey, her ay düzenli olarak şeye gidiyorum, kan aldırmaya gidiyorum. Onda zaten çıkıyor daha çok.
Hı.
Düzenli olarak guatr için kan aldırıyorum. Her ay her ay düzenli olarak aldırıyorum ama dediğim gibi yani sürekli böyle kilo alıyorum. Doktorlar da söyledi yani vermen mümkün değil dedi hani bu şeyle.
Tiroid hormonlarınızın düzeyi eğer yeterliyse kilo almanızın bununla ilgisi olmaması lazım. Burada birazcık detaylı bir inceleme ile size yardımcı olmak mümkün ama gerçekten bu işi bilen bir ekip tarafından ince bir şekilde kontrol edilmeniz gerekli
Kontrol.
Hani gitmediğim doktor da kalmadı.
efendim.
Yeşilyurt'a gittim, Tepecik araştırmaya gittim. Sürekli inan kaç <laughs> zamandan beri sürekli
Yılmayın, yılmayın efendim. Tekrar Doktor Berkan Savaşçı'nla.
Bir endokrin
Evet.
uzmanıyla birlikte bir araya gelirsek çözeriz diye düşünüyorum.
Evet. Siz ulaşın bence en iyisi Doktor Berkan Bey'le bir konuşun.
Evet. Mutlaka daha çok iyi olur.
<laughs> Geçmiş olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ederim. İyi günler efendim.
İyi günler.
Çok geçmişler olsun efendim.
Evet. O zaman şöyle bir toparlarsak birinci bölümün sonuna gelmişiz. Hı hı.
Ben 3-5 cümleyle isterseniz şöyle toparlayayım.
Hı hı, hı hı.
Birincisi, tiroid çok önemli bir bez. Yabana atılacak bir bez değil.
Evet, öyleymiş.
Aman ha.
<laughs>
İkincisi, tiroid bezinin normal rutin kontrollerde, rutin kan tetkiklerinde çalışmasını bir tiroid hormon tetkikiyle kontrol etmek gerekli.
Evet. Hı hı.
Ama bu hormon testinin sonucuna bakarak benim tiroidimde hiçbir şey yok diye garanti veremeyiz.
Diyemiyoruz. Hı hı.
Hiç olmazsa 3-4 yılda bir ultrasonda nodül olup olmadığına bakılabilir.
Hı hı.
Eğer tiroid bezinin çalışmasında bir bozukluk varsa kişi kilo alma, kilo verme, saç dökülme, ateş basma gibi farklı bulgularla ortaya çıkabilir.
Hı hı. Ama bunları unutmayalım. Bunlar önemli bulgular.
Bunları hormonların düzeyine bakarak kontrol etmek gerekir.
Hı hı.
Eğer tiroid bezinin çalışmasında bir bozukluk varsa mutlaka bir endokrin ile ilgili bir yerde bu işin düzenlenmesi gerekir. Bu arada tiroid bezinin içinde nodül olup olmadığını da görmek gerekir.
Düzenlenmesi gerek. Evet.
Eğer nodüllerde bir problem varsa da cerrahi tedaviden korkmamak gerekir. Şunu bilmenizi istiyorum. Tiroid cerrahisi son derece güvenli bir cerrahidir. Artık bir takım luplarla yapılmakta.
Hı.
Eski gördüğümüz komplikasyonlardan hiçbiri kalmadı hemen hemen.
Kalmadı. Çok iyi.
O nedenle son derece güvenilir bir cerrahidir. Neticede bir gece hastanede kalıp eve gidilecek bir olaydır.
İşte böyle güzel haberler duymak istiyoruz.
Ne olursunuz bunları ciddiye alıp Kişi, çünkü çok önemli bir organ, testlerini doğru düzgün yapmak gerekir diye düşünüyorum efendim.
Tabii. Evet, işte ben de bu güzel haberi zaten duyurmak istiyordum. Hani bu kadar olumsuzluklardan bahsettikten sonra diyoruz ki artık çaresiz değil. Her şey çok daha kısa sürede sadece bir gün yatmakla bu hastalıkların çaresini de buluyoruz diyoruz.
Evet. Evet. En kötü ihtimal işte ameliyat, o da büyük bir problem değil demek istiyorum.
En kötü ihtimalle. Teşkil etmiyor diyoruz. Evet, Doktor Berkan Savaşçın, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hem size Gönül Hanım hem de Yeni Asır Televizyonu'na çok teşekkür ediyorum.
Sizle 15 günde bir beraber olacağız. Biz sizle beraber olmaktan çok mutluyuz.
Memnuniyetle seve seve.
Tabii ki tiroid bezinin haricinde biz safra kesesi konuşacağız, değil mi?
Evet.
Onkoloji, meme kanseri konuşacağız.
Evet, evet.
Anal bölge hastalıklarını konuşacağız. Konumuz çok fazla sizinle.
Evet.
Ben bunu size program öncesinde de belirteceğim.
Memnuniyetle.